Arkadaşlar, ben Umut Hoş'tan Sert'te yeni bir videoda da karşınızdayım abi. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen bir aksesuar var abi. Bildiğiniz üzere Mortis'in kamp küreği arkadaşlar. Bugün bu yıldız gücünü dükkandan satın alacağız abi. Ama yanında da güdümlü mermi yıldız gücü var. Ben bizzat kamp küreği yıldız gücünü seçiyorum. Bugün onu alıp deneyeceğiz arkadaşlar ve biliyorum uzun süredir video gelmiyor. Tam tamına 2 hafta oldu. Nedenini ben de bilmiyorum. Ama bugün video geldi arkadaşlar ve 300 abone olduk. Ve şimdilik 400 abone olma yolunda ilerliyoruz abi. Yani bu yolda bana destek olmak istiyorsunuz da abi arkadaşlar gerçekten abone <laughs> olabilirsiniz. Ne diyeceğimi unuttum. Hemen abi kamp küreği yıldız aksesuarını alıyorum ben. Çok güzel bir aksesuar bence. Bugün Mortis ile insanları Morting edeceğiz. Hemen kamp küreği aksesuarını seçiyorum ve yumurta kabuğu haritasında başlayacağım. Yumurta kabuğu Mortis'e uygun bir harita değil. Çoğunluk yerleri çalı aslında diyebiliyorum ben. Bakalım. Evet abi. Çoğu yeri çalı bu haritanın. Hemen aslında B'ye karşı aksesuarı denemek istiyorum ben. Ama 4 saniyeliğine çok az bir süre bence yani. Tamam abi. Hadi. Tamam. Aksesuar güzel. Tek kötü yanı şu. Çoklu savaşlarda bu aksesuarı ne olur kullanmayın. Savaş topuna girdiğinizde bu aksesuar sizi mahveder. Gel senle takım olalım. Hemen aksesuarı senin üstünde denemek istiyorum ben. Pem'i alabiliyor abi. Çok iyi aksesuar ya. Gerçekten çok iyi. Ben de iyi Mortis oynarım. Aha Mike gel. Mikey. Tamam abi sen kobaysın. Tamam sen gittin. Tamam. Oğlum. Tamam. Hoppa. Abi aksesuar bence çok güzel. Piper'ın ikinci aksesuarını da mecburen dostluk savaşında deneyeceğiz. Ama Türkiye'de <laughs> ilk değil bu video. Çoğu YouTuber yani çoğu insan bile aldı şu anda. Öbür adam kamp küreğinin kurbanı gitti abi. Aksesuar bence çok güzel. Mortis'e yakışır bir aksesuar. Ama hangi aksesuar daha güzel dersiniz abi. Ben oyumu yine de kamp küreğinden yana kullanırım. Şimdi de abi Mortis'in şu ikinci aksesuarını deneyeceğiz. Ya birinci aksesuarını deneyeceğiz. Bir de savaş topuna gireceğim. Yani bütün etkinlikleri oynamayı düşünüyorum. Hangi etkinlik daha kullanışlı bir aksesuar değil diye.
Ya da sadece bu haritada kullanırım. Kamp küreğiyle sadece 3 atış yapabiliyorsunuz galiba. Ama bu sarmal yılanla 4 değil mi? Evet. Mesela olmadı. Kaçtı adam. Mesela şunu alabilirim. Seni alabilirim bak mesela. Hop aldım. Bir tane aksesuar kaldı. Boş yere kullandım. Ama önemli değil. Takım savaşlarına girdiğinde belki bu aksesuar çok işe yarar ama teklilerde varsa bu kamp küreğini kullanırsanız daha iyi olur abi. Önerilerimiz bunlar. Şu ruh avlamak istiyor. Ama Leon geldi. Sanırım öldük. Ölmedik. Çok... Aga be, ben seni unuttum ama. Bir de şöyle yapalım. Takım savaşında deneyelim bu aksesuarı. Bakalım orada nasıl. Şimdi arka bahçeme hızlı hücum. Kamp küreğini alıyorum. Hemen savaş topunu deneyeceğim abi. Bakalım bu haritada nasıl bu aksesuar. Aslında videoların gelmemesinin nedeni tatildeydim abi. Yani o eski Umut'un cildinden hiçbir şey kalmadı. Hemen aksesuarı aldım. Alamadım değil mi? Etkinleştiremedim. Yapmışım ama internet kastı. Oo. Bak hep benim video çekeceğim zamana geliyor. Nasıl internetsin abi sen ya? Bala bak anasını. Tamam düzeldi he. İlerleyelim. Şöyle bir gol hassını yaşayalım. Hadi. Olmadı. Bence bu aksesuar burada leş abi. Yani bunu burada kullanmayın derim ben. Ama gol attık. İyi de abi. Trick shot'la attık en azından. Doldurma hızını ve vuruş hasarını arttırıyor değil mi aksesuar? Yanlış hatırlamıyorsam. Mesela şuraya ben bu aksesuarla girsem ne olur? Sağa çıkamam. Combo şarkı savaş topunda daha ideal o zaman. Yani bunu aklınızdan çıkartmayın. Hakkım bitti değil mi? Evet, hakkım bitti. Neyse bu maçı bir win ile bitirebileceğiz mi bakalım ona. Aa, yok. Bu aksesuarla savaş topuna girerseniz Hüsran olursunuz abi. Bence hiç bu aksesuarla savaş topuna girmeyin. Abi şimdi de Mortis'in birinci aksesuarıyla savaş topuna gireceğim. Bakalım bu haritada nasıl iş çıkaracak? Buna bakacağız. Bakalım bu haritada daha etkin bir aksesuar mı? Evet abi, bu haritada bu aksesuar daha etkin bence. Yani daha ideal bir aksesuar. Aga be, gol çalamadım. Yani direkt ortaya girmeniz manyak bir şey. Yani yargı modunu açabilirsiniz. Şu şekilde yargı modunu 10 yapabilirsiniz abi. Abi bu abi ne kuşmuşsun sen be. Sen nasıl, Allah senin ne etmesin. Hep ben video çekeceğim zaman atıyorlar anasını. Hemen geldim. Abi bence aksesuar böyle daha iyi. Bir de şu büyük kontrol haritasını oynamak istiyorum ikinci aksesuarıyla Mortis'in. Yani Piper'ın aksesuarını bir sonraki videoda alacağım abi. Ne motor anasını satayım. Hep ben video çekeceğim zamana geliyor bunlar. Tara bizi görüyor. Olsun. Yok abi ya, bu takım savaşlarında bu aksesuarla girerseniz her türlü ölü çıkarsınız. Yani ben şimdi şuraya gireceğim. Yok abi çok zor yani. Yani bu aksesuarla oraya girerseniz meftasınız. Yani ben Mortis'i iyi oynuyorum ama şu anda karşı takım fazla şey yapamıyor. Yani baskı uygulamıyor bize karşı. Tamam abi, Spike'ı net vuruşuyla alabiliyor yani. 3 vuruş gene. Hayret anasını. Bu sefer takım savaşında iyi iş çıkarttık. Ama şimdi rakip takım da kötüydü. Ve yendik abi. Çok kolay bir maçtı bence. Bir de birinci aksesuarıyla denemek istiyorum. Videodan çıkmışsanız da iş işten geçmiştir zaten. İzlenmelerimiz yüksek hala. Hemen birinci aksesuarıyla da giriyorum. Bakalım. Bir de abi yorumlara çok güzel yorumlar geliyor. Yani çok teşekkür ediyorum. Güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Abi kaç kaç. Bu bizi alır hocam. Şöyle yapacağım. Canım dolsun biraz. Sonra girişeceğim. Gel. Anam anam anam. Bu kamp küreği yoktu değil mi? Ben onu unuttum bak. Tamam abi. Orada bizde.
Bak Primo nasıl savunuyor kendi. Sanki bu aslan Primo. Şuraya doğru bir atmak istedim. Aksesuarım yani canım dolsun, sarmaldan da gireceğim abi. Hadi. Primo orayı gerçekten iyi savunuyor yalnız. Abi sen nesin ya? Tamam abi, şimdi düşman oradan yararlanamayacak. Mecburen bizim oraya girdi. Abi buradan yararlanamıyorsunuz. Neyse siz burada takılın gene. Abi şu üst tarafta çizgiler bakın. Şu dairenin içinde mavi çizgiler var. Eğer o çizgideyseniz... Abi yenildik mi? Evet. Bu maçta gitti. Şu mavi çizgiler... Neyse anlatamadım. Siz anlarsınız. Kısaca böyleydi abi. 10 dakika oldu. Amacım da buydu zaten. Şöyle bir görev tamamlayabilir miyiz? 250'lik. Şunla girelim abi. Bundan sonra altın var zaten. Hiç önemli değil bence. Tamamlamayalım. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Bu video 300 abone özel değildi. Onu ne zaman çekerim hiçbir fikrim yok. Ben eğlendim abi videoda. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.